Selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Yeni video ama aynı zamanda Surgeon Simulator'ın son videosu. Çünkü tatile gideceğim artık. Yeter. Elim sürekli kanlarda, böyle beyinlerde kafa kopartıyorum. Bob'la uğraşıyorum. Artık rüyamda Bob'da görmeye başladım. Çantam burada gördüğünüz gibi düşmüş. Kim düşürdü lan çantamı? Ben gidiyorum. Asistan daha henüz yokken ona gözükmeden gideyim.
Hocam merhaba.
Oh! Oğlum sen niye geldin oğlum?
Merhaba hocam. Nereye gidiyorsunuz?
Ya sana da söyleyeyim. Madem geldin sana söylemeyecektim. Ben gidiyorum evladım.
Hocam daha bir ameliyat daha vardı ya.
Nasıl var ya?
Bir ameliyat daha var. Nereye gidiyorsunuz?
Nasıl var ya?
Hocam beni yalnız bırakmayın.
Ben kayıtlarıma baktım. Ben kayıtlarıma baktım. Ameliyat olamaz. Bitmiş olması lazım.
Şurada var. Yazıyor bakın.
Bakayım. He, Allah kahretsin. Tamam yapalım. O zaman yine sen ne böyle kılık lan?
Hocam ben de başhekim olacağım. Bildiğiniz üzere. Akşama parti var.
<laughs> Sen de var ya. Beni çağırmıyor ne? Vay be.
Hocam tatile gideceğim deyip durdunuz. Ne yapayım?
Evladım nerelere geldik biz, bu ameliyata mı geldik? Sen beni öldüreceksin mi? Ne yapacaksın?
Hocam bana ameliyat dediler ya.
Allah Allah. Şunu bir...
Mahallede bir abi vurulmuştu.
Vurulmuş mu?
Bob abi.
O Bob hep ah ayağım. Hep vuruluyor zaten. Bir şeyler oluyor. Ne kardeşim git git bitmiyor ya. Oralara kilitlemişler madem, ne işimiz var bizim burada ya. Sen mi açtın burayı?
Yok hocam estağfurullah.
Yok canım, kapıya anahtarı sen mi koydun?
Aa yok ya, orası açıktı zaten.
Oo, kantini buldum. Gel gel.
Buyurun hocam, takas usulü.
Ne takası lan? O ne?
Sabun hocam.
Sabun. Ah sen de bunu al. Senin kafandaki ne oğlum?
Ne hocam?
Gözlük var kafanda.
Evet, geçen çay koyarken almıştım bunu.
Ne? Çay koyarken mi?
Evet.
O pilot gözlüğüne benziyor ama.
Yok ya, koruyucu göz.
Ya. Kırılmış ama haberin olsun.
Patlamadandır ya.
Ha, hele şükür Allah'ım ya Rabbim. Şükür kavuşturana. Basıyor. Bastım. Bob kalbinden vurmuşlar gene. Bob'un kan durumu nasıl? Kan durumu çok iyi. Maşallah. Yemiş yemiş. Şey yapamamış.
Burada da var hocam.
Evet şimdi ne var? Aa, buradaki Bob'a ne olmuş? Bu Bob'un kafası değişecek. Yani bu son ameliyatlarda ben kendimi sanayi ustası gibi hissetmeye başladım ya.
Kan vererek başlayalım hocam.
Ver ver. Şu bunun kanı az mı? Bunun kanı az. Buna ver. Buraya bir anahtar lazım. Ulan yukarıda bir tane daha var lan galiba. Ben gene bir deliklere bir yerlere giriyorum bakalım. Hadi hayırlısı. Evladım ben gidiyorum bir yerlere. Nereye gidiyorum hiçbir bilgim yok.
Nereye gidiyoruz hocam? Ben de alın.
Vallahi geldim bir yere. Sen gelme yeter. Aha. Ne oluyor lan burada? Allah! O ne oğlum? Tuzak kurmuşlar. Ah! Şunu at şunu. Şunun arkasında o. Öyle değil. Diğer tarafa. Heh.
Orada ne var hocam?
Gel gel. Bir yerler var gene. Heh. Buradan bu tarafa. Buradan gelebiliyorsun. Buradan direkt seni atıyor. Bu ne? Kalp. Kalbi ben alayım. Bir iki tane kalp alalım da kalbimizi kırarlarsa kullanırız. Bunu şöyle aşağı atamadım. Şunu şöyle at. Heh, evladım oraya gitme bak, uçarsın ha.
Kolu aşağı attım hocam.
Güzel tamam. Buraya anahtar lazım. Anahtar.
Şurada bir tane var.
Şunu da şuraya sokabilirsem. Soktum. Tamam. Getirebilecek misin buraya?
Deneyeceğim hocam.
Hani nerede?
Şurada.
Ne içinde mi? Aa, bu ne? Burayı mı açıyor?
Açın hocam. Buraya açın.
Geç bakalım sen. Yukarısı için başka lazım herhalde. Evet başka lazım. Bu değil.
İlk ameliyatı bitirelim hocam.
Bitirelim. Hazır mı her şey? Tamam güzel. Bu buranın mı? Bu kol mu? Tamam hadi. Hemen sökelim. Hemen taktık. İşte bu. Bravo bize. Kalbi de burada.
Felaket hızlıyız hocam.
Tabii tabii. Hızımıza yetişemiyorlar. Göğüs kafesini kıracağız. Hemen bir kafes kırıcı. Şu tabakla kırabilir miyim acaba?
Kırılmıyor. Göğüs kafesini neyle kıracağız biz bunun ya? Var mı çekiç?
Burada çekiç vardı sanki hocam.
Aha buldum. Benden kaçar mı? Kaçamaz. Kafasına kafasına değil pardon. Kafasına değil. Kırdım. Evet. Başka. Şunu da kırayım. Şunu da kırayım. Mükemmel. Hiçbir şey olmadı gördün mü?
Tertemiz.
Şimdi şunun ciğerlerini bir sökelim. Kan kaybı var. Ver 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 ver. Tamam. Çok güzel. Bob çek elini kolunu ya. Evet. Kan kaybı var yine biraz. Bob bak. Yemin ederim koparttım kolunu.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Bob'un kalbini... Ah, tamam bas. Yeni kalbimiz hemen şurada. Ama ben bunu nasıl alacağım?
Hocam bu sefer ben atayım.
Aa kalp oradaymış. Aa orada gel gel. Şurada bak. Ayağının altında bak. De şurada. Gördün? Heh, at bakalım içine. Evet, bacağını kopartmadı adam. At bakayım. Nusret stili. Nusret. İşte bu.
Atıyorum hocam.
At gitsin.
Oldu.
Tamam. Bravo. 10 numara 5 yıldız.
Ha.
Şimdi biz o diğer... Bura nere lan? Diğer hasta ne tarafta? Evladım gel sana son gün hediyesi.
Oo, teşekkür ederim hocam.
Gece yatarken yatarsın.
Sarılarak uyurum.
Hani sarılarak uyu. Başka şeyler geçirme aklından. Lütfen. Teessüf ederim. Evet şimdi bu hastamıza gelelim. Merhaba hasta. Bunun kafa lazım buna. Kafa.
Pil lazım hocam, pil. O altta bulduğunuz kartı buraya koysak.
Aa yok o kart başka kart. Ben o başka kartı da şu an buldum. Şimdi sana atacağım. Sakın gelme. Geçebiliyor musun buradan?
Bence gelin hocam, gelin. Sıkıntı yok.
Aa nasıl kapandı bu ya?
Ameliyatı yaptığımız için galiba.
He olabilir. Ayda burada bir hasta daha var. Bas.
Çağırın gelsin.
Şunu da şuraya koyalım bakalım hastamızın bacak. Evet gelsene bir.
Bol bacak var.
Şurada çorap giymiş gibi durmuyor mu?
<laughs>
Çok yakışmamış mı Bob? Bob vallahi beni aklımı karıştırıyorsun Bob.
Aman hocam.
Bob hazır asistan da yokken. Sen de hazır baygınken he Bob. Ne diyorum ben ya? Ya yoruldum, benim tatile gitmem lazım. Bak testereyle keserim, bak kendimi keserim. Keserim o kolunu.
Aman hocam ne oluyor?
Kendimi kaybettim evladım ya.
Sol bacak kopardınız hocam.
Sol bacağı kopartıyorum. Hazır mısın? Bu sağ ama.
Yok, sağ bacak kopar.
He tamam. Şu.
Ben yine kendimden söyleyeyim.
Gıdı gıdı gıdı. Gıdı gıdı. Tak.
Kalktım.
Çok güzel.
Diğerini de getireyim ben.
Diğeri. Getir bakalım. Allah Allah Allah. Yıkmadan şey yapmadan. Gel bakalım. Gıdı gıdı. Tamam.
Mükemmel.
Şimdi bu da neydi bir de? Mide. Hemen bir mide bul gel. Ben bunun ciğerlerini sök sökü vereyim.
Mide hiç görmedim hocam ya.
Vallahi ben de görmedim ya. Bana şey pil bulsana pil. Şuraya pil lazım.
Aa, sarı kart var mı hocam?
Sarı kart var. Burada var. Sarı kart.
Evet, getirin hocam buraya.
İnşallah bugün tutarsam o şeyi. Tut şunu. Yavrum ellerim tutmuyor artık ya. Şey bu hastayı şey yapmamız lazım herhalde. Önce iyileştirmemiz lazım.
Yok hocam, burada kart yeri var.
Yok burada açılmıyor. Kart alamıyor. Burada dolabın içinde açamıyorum evladım. Ondan yani. Mide onun içinde mi?
Yok, hayır.
Bize pil lazım. Sen pil bulsana bize. Bu pili söksem ben. Aa, buraya da taktım. Tamam midemiz buradaymış ya. Tamam midemiz hazır. Sen buraya gel. Kan durdurucu hazırla. Bunun bağırsakları bir sökeyim ben.
Hemen geliyorum.
Gel.
Bunun... Allah bacağı koptu oğlum. Allah takamıyorum bacağı. Takamıyorum. Takamıyorum. Neden takamıyorum? Ha, elim ayağım tutmuyor artık ya evladım.
Hocam içinizi ferah tutun. Ameliyatlar benden sorulacak bundan sonra.
Ya gözüm arkada kalmayacak ama hani bu son günlerim böyle geçirmem beni çok üzüyor. Ben bunun böbreğini sökmüşüm ya. Ben midesini söktüm sandım. Evladım şu bak şey var şurada. Karın var karın. Şunun karnını bir al. Hadi bakalım. Yaptın sen onu. Hadi Doktor Yasin.
Gelmiyor hocam.
Gelir ya, nasıl gelmez ya. Aha. Tuttum. Tamam. Hemen durdurucuyu bas.
Atın hocam mideyi. Durdurucu yok.
Mideyi atayım. Nasıl yok ya? Tamam gerek yok durdurucuyu. Al. Al Bob. Hadi git.
Devam.
Hallettik.
Burada mı hocam kart?
Bob eve. Aynen aynen. Ha o açıldı bak şimdi. Alıyorum. Alamadım. Aldım. Hadi gidelim.
Hadi gidelim hocam. Aynen bu tarafta.
Ha kafa. Buraya enerji vermek lazım herhalde.
Kafa ve bağırsak.
Ha buraya ben basılı tutacağım. Şeye basacağım bak buraya. Ben buraya basınca yeşil yanıyor bak. Ha geç oraya. Bas bas kırmızı şeye bas. Ha.
Tamamdır.
Güzel. Nerede hasta? Burada. Koparıyorum kafayı. Bob.
Koparın.
Tuttum. Tak. Mükemmel.
Ve bağırsak.
Tamam sen gel gel. Bunları bir sökelim. Durdurucu getir. Durdurucu. Burada var mı?
Bence gerek yok hocam.
Ha var.
Aa, iki bağırsak diyor.
Tabii canım iki tane. Şu kafayı at.
Hocam susadınız mı?
Susadım vallahi ya.
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim evladım. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Lak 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 lak. İşte durdurucuyu al. Bağırsakları söküyorum. Hemen bas. Hadi. Tamam. Güzeliz. Sıkıntı yok. İnce bağırsak burada. Kalını nerede? O diğer hastadan kaldıydı sanki. Onu getirsek olur mu ki? Diğer hastadan vardı sanki. Diğer hastadan. Şuralarda bir yerde bir bağırsak olabilir.
Sarı olan var hocam. İnce.
Bize kalın lazım.
Aa, kalın da varmış.
Hastadan kalan mı?
Büyük ihtimal.
Ha o şey duvarda da varmış lan. İyi iyi tamam gel. Bu bizim son hastamız mı? Bir tane daha vardı sanki.
Aa, bitti hocam.
Bitti mi? Vay anasına. Çok hızlı oldu ya. Oh be.
Ne kadar?
Oh be.
Hocam ne yapıyorsunuz bacakları?
Oh be dağıt ortalığı. Yeter ya oh be. Bitti be.
Sabunları bacakları.
Ver lan bunu. Bunu hatıra olarak saklayacağım.
Hocam nereye gidiyorsunuz tatile?
Miami'ye.
Miami'ye mi?
He. Elim kırıldı lan.
Ben de götürün hocam.
Elim kırıldı. He düzeldi tamam.
Siz kırdıysanız ben de kırarım.
Aman yapma yapma. Hadi gel senden Miami'ye gidelim.
Hadi gidelim hocam.
Miami şu tarafta bir yerdeydi ya gel.